Heart beats fast, colors and
Enes Özdemir. Rüzgarlı Tepe dizisinin Yusuf karakteri. Dizi ve televizyon tutkunları, özellikle Rüzgarlı Tepe dizisinde Enes Özdemir'in Yusuf karakterini heyecanla izliyor. Kabul edelim ki, bu dizi yayınlandığı andan itibaren ilgi çekmeyi başardı. Bunun sonucunda izleyiciler dizinin sadece ana karakterlerini değil, diğer oyuncularının da kim olduğunu merak etmeye başladı. Böylece dizinin en çok merak edilen oyuncularından biri de, Yusuf karakterine hayat veren Enes Özdemir oldu. Oyuncu, dizinin Gülce karakteriyle uyumunu, çok kısa sürede izleyiciye aktarmayı başardı. Peki kim bu yakışıklı oyuncu? Değerli Bunu Bilmiyordum izleyicileri. Öncelikle onu belirtelim ki, yakışıklı oyuncu şimdiye kadar, Mr. Fashion, Charm Star yarışmasıyla adını duyurdu. Karizmatik görünümüyle herkesin dikkatini çeken Enes Özdemir, henüz sektörde yolun başında olduğu için, pek çok detay hakkında bilgi bulunmamaktadır. Ancak gizemli haliyle merak uyandıran oyuncumuz, Rüzgar Oyunculuk ve Menajerlik Şirketi çatısı altında çalışma hayatını sürdürmektedir. Spora olan ilgisiyle de bilinen Enes Özdemir, enerjisi ve tutkusuyla ilgi odağı olmaya aday. Dizi oyunculuk deneyimi başrol oynadığı Red Room dizisi oldu. İkinci dizisi Kanal 7'de yayınlanan Rüzgarlı Tepe'dir. Peki bakalım uzun boyu, düzgün fiziği ve yakışıklılığıyla dikkat çeken başarılı isim kaç yaşında? Boyu, kilosu, kız arkadaşı kim, doğum tarihi, aslen nereli? Sevgili arkadaşlar, bu gibi soruların cevabı henüz bulunamasa da, oyuncunun 1995 Ankara doğumlu olduğunu, boyunun 1.82 olduğunu ve henüz bilinen bir kız arkadaşının bulunmadığını öğrendik. Peki siz Rüzgarlı Tepe'nin Yusuf'u, Enes Özdemir'in oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.